Bir haberde rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahü Teala hurilerin yüzlerini dört renkte yaratmıştır. Beyaz, yeşil, sarı ve kırmızı. Onların bedenlerini de zaferan, misk, amber ve kafur kokularıyla boyanmış yarattı. Saçları ise karanfil kokuludur. Onların ayak parmaklarından dizlerine kadar olan kısmı güzel kokulu zaferandır. Dizlerinden göbeklerine kadar olan kısmı mis kokusundandır. Göbeklerinden boyunlarına kadar olan kısmı ise amberdendir. Boyunlarından başlarına kadarki kısımları da kafurdandır. Eğer onlardan biri dünyaya tükürseydi, bütün dünya misk içinde kalırdı. Onların göğüslerinde Allahu Teala'nın Esmaül Hüsna'sından biri ve cennette beraber olacakları kocalarının ismi yazılıdır. Her bileklerinde altından on bilezik, parmaklarında onar yüzük, ayaklarında ise cevher ve incilerden onar halhal vardır. Bir haberde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle anlattığı rivayet edilmiştir. Allahü Teala Adn cennetini yarattığı zaman Cebrail'i çağırarak, "Ey Cebrail, git kullarım ve dostlarım için yarattıklarıma bak" buyurdu. Cebrail aleyhisselam giderek bu cennete dolaştı. O sırada cennetteki saraylardan birinden bir huri, Cebrail'e bakmak için sarayın balkonuna çıktı. Huri, Cebrail aleyhisselamı görünce tebessüm etti. Tebessüm edince onun dişlerinin beyazlığından Adn cenneti ışıldadı. Cebrail aleyhisselam ışığı görünce onu Rabbinin izzet nuru zannederek secdeye kapandı. Huri ona, "Ey Allah'ın emini, başını kaldır" dedi. Cebrail aleyhisselam başını kaldırıp ona bakınca, "Seni yaratan Rabbimi tenzih ederim" dedi. Huri, "Ey Allah'ın emini, kimin için yaratıldığımı biliyor musun?" dedi. Cebrail aleyhisselam, "Kimin için yaratıldın?" diye soruyla karşılık verdi. Huri, Allah rızasını kendi rızasına tercih edenler için yaratıldım dedi. Ka'b el-Ahbar radıyallahu anh anlatıyor.
Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennetteki ağaçların nasıl olduğunu sordu. Resulullah aleyhisselam şöyle anlattı. Oradaki ağaçların dalları kurumaz, yaprakları dökülmez. Cennetteki ağaçların en büyüğü Tuba ağacıdır. Onun kökü inciden, ortası kırmızı yakuttan, üst kısmı da altındandır. Dalları zümrütten, yaprakları ipek atlastandır. Bu ağacın yetmiş bin dalı vardır ve en yukarıdaki dalı arşın bir direğine, en aşağıdaki dalı ise dünya semasına değer. Cennette bulunan her saraya ve köşke mutlaka bu ağacın bir dalının gölgesi erişir. Bu ağaçta nefislerin çektiği her türlü meyve vardır. Sırat köprüsünün öbür yanında çok güzel ağaçların bulunduğu büyük bir alan vardır. Her ağacın altında kaynağı cennet olan, cennetten kaynayan iki pınar vardır. Pınarların biri ağacın sağında, diğeri solundadır. Sırat köprüsünü geçen müminler bu pınarlardan içerler. İçmeleriyle birlikte kalplerindeki kin, hıyanet ile bedenlerindeki maddi pislik, kan, idrar gibi şeyler gider. Bu suyla içlerini ve dışlarını maddi ve manevi pisliklerden temizlerler. Sonra başka bir havuzun yanına gelerek burada yıkanırlar. Yüzleri ayın on dördü gibi parlar. Tenleri ince ipek gibi yumuşacık olur. Bedenleri mis gibi kokar. Ardından cennetin kapısına götürülürler. Huriler çıkarak kendilerine ait olan eşi alarak cennet saraylarına götürürler. Bu saraylarda yetmiş divan ve her divanda da yetmiş döşek bulunur. Her bir yatağın üzerinde bir huri bulunur. Bunların üzerinde yetmiş kat cennet elbisesi vardır. Bu elbiseler o kadar latif, ince ve güzeldir ki dışından bakıldığında baldırları görülür. Sekiz cennet bulunmaktadır. Bunlar şunlardır. Darul Celal, bembeyaz incidendir. Darüsselam, kırmızı yakuttandır. Cennetül Meva, yeşil zümrüttendir. Cennetül Huld, sarı mercandandır. Cennetün Naim, beyaz gümüştendir. Darul Karar, kırmızı altındandır. Cennetül Firdevs, bir kerpici gümüşten, bir kerpici altından, bir kerpici yakuttan, bir kerpici zümrüttendir. Onun sıvası ise misktendir.
Cenneti adın, bu cennet bembeyaz incidendir. O cennetlerin en yükseğidir. Müminlerin, alemlerin Rabbini göreceği yerdir. Bütün cennetlerin en yükseğidir. Altından iki kapısı vardır ve iki kapısının arası yeryüzüyle gökyüzü arasındaki mesafe kadardır. Yapısı bir kerpici altından ve bir kerpici de gümüşten olmak üzere inşa edilmiştir. Toprağı güzel kokulu amberdir. Duvarların harcı ve sıvası misktendir. Bu cennette diğer bütün cennetlere akan nehirler vardır. Nehirlerin çakıl taşları incidendir. Suları kardan soğuk, baldan daha tatlıdır. Adın cennetinde Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem nehri veya havuzu olan Kevser nehri bulunmaktadır. Ayrıca Kafur, Tensim, Selsebil, Rehukul Mahtum nehirleri de buradadır. Bunlardan başka içinde süt ve bal akan nehirler de vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatıyor. Miraca çıkarıldığım gece bana bütün cennetler gösterildi. O sırada dört tane nehir gözüme ilişti. Birinden bilindik su akıyordu, diğerinden süt, bir diğerinden şarap, ötekinden de saf bal akıyordu. Allahü Teala'nın da buyurduğu gibi müttakilere vaad olunan cennetin durumu şöyledir. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Ben Cebrail'e bu nehirler nereden gelirler ve nereye giderler diye sordum. Kevser havuzuna akıyorlar ama nereden geldiklerini bilmiyorum. Allahu Teala'dan bunu sana öğretmesini ve yerini göstermesini iste dedi. Resulullah Aleyhisselam da bu yönde Rabbinden istekte bulununca bir melek geldi ve "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gözlerini kapa" dedi. Gözlerimi kapadım, sonra "Şimdi aç" dedi. Açtım. Bu ağacın yanındaydım. Ağacın yanında beyaz inciden bir kubbe vardı. Bu kubbenin yeşil yakuttan bir kapısı, kırmızı altından da kilidi vardı. Eğer dünya ve içindeki tüm şeyler bu kubbenin üzerine konulacak olsaydı, Dağın tepesine konmuş bir kuş misali kalırlardı. Sonra bu dört nehrin kubbenin altına doğru aktığını gördüm. Geri dönmeyi istediğim sırada melek bana, "Neden içeri girmiyorsun?" dedi. Ben, "Nasıl gireyim? Kapının üzerinde kilit var" dedim. Melek, "Onun anahtarı senin elinde" dedi. Ben, "Hani nerede?" dedim. Melek, "O anahtar Bismillahirrahmanirrahim'dir" dedi. Ben Bismillahirrahmanirrahim dedim. Kapının kilidi açıldı. Gördüm ki bu dört nehir kubbenin içindeki dört direğin içinden çıkıyor. Kubbeden çıkmaya niyetlendiğim zaman melek bana, "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gördün mü?" dedi. Evet, gördüm dedim. Melek ikinci kez, "Gördün mü? İyi bak" dedi. Dönüp baktığımda kubbenin direklerinde Bismillahirrahmanirrahim yazılıydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Bana salatu selam getirmeyi unutan kimse cennet yolunu da unutur. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh cennetin sekiz kapısını şöyle anlatmıştır. Bunlar altındandırlar ve mücevherlerle süslenmişlerdir. Birinci kapıda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılıdır. Bu kapı peygamberlerin, şehitlerin ve cömertlerin gireceği kapıdır. İkinci kapı abdestlerini güzelce alıp namazlarını güzelce kılan müminlerin kapısıdır. Üçüncü kapı mallarını tezkiye eden, yani onların zekatını verenlerin kapısıdır. Dördüncü kapı iyiliği emreden, kötülükten de nehyedenlerin kapısıdır. Beşinci kapı nefislerini şehvetlerden kesen, uzak tutan kimselerin gireceği kapıdır. Altıncı kapı umre ve haçlarını güzelce ifa edenlerin gireceği kapıdır. Yedinci kapı mücahitlerin kapısıdır. Sekizinci kapı gözlerini haramdan sakındıran, anne babaya iyi davranmak, akrabayı ziyaret etmek gibi iyi ve güzel işler yapanların gireceği kapıdır.